Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda kibir kavramıyla alakalı değerlendirmelerde bulunacağız. Kibir, kişinin kendini büyük görmesi, büyüklenmeye çalışması ve ahlak-ı seyyiyeden, kötü ahlaktan bir özelliktir. İnsana yaraşan mütevazi olmaktır. Büyük olmak ayrı, büyüklenmek ayrıdır. Gerçekten büyük olanlar büyüklenme lüzumu hissetmezler, mütevazidirler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam en büyük insandır ama mütevazi bir hayat yaşamıştır. Firavun gibi, Karun gibiler mallarıyla veya makamlarıyla kibirlenmişler, millete üstten bakmaya çalışmışlardır. Demek ki gerçekten büyük olanlar büyüklenme lüzumu hissetmezler ama küçük olanlar kendilerini büyük gösterme telaşı içerisine girerler. Bu noktada ilk kibir peşinde koşanın iblis olduğunu söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim iblisi anlatırken şöyle ifade ediyor. İlla iblis eba ve stekbar. Evveli var ayetin. Allahu Teala Hazreti Adem'i yaratıyor. Ona esmayı talim ediyor. Meleklerle imtihan edip onun üstünlüğünü gösteriyor. Ardından da haydi Adem için secdeye varın diyor. Hepsi secdeye varıyorlar. İlla iblis, iblis secdeye varmıyor. Vestekbara, kibirleniyor. Yani diretiyor, dayatıyor ve kibirleniyor. Ben ondan daha hayırlıyım. Onu topraktan yarattın, beni ateşten yarattın diyor. İşte iblisin bu hali tam bir kibir halidir. Verilen emre karşı güya akıl yürütüyor, kendini haklı gibi göstermeye çalışıyor. Demek ki şu anda yeryüzünde kibir yolunda gidenler şeytanın açtığı yoldan gidiyorlar. Ve şeytanvari kendilerini büyük görme, gösterme telaşı içine giriyorlar. Kur'an-ı Kerim'de Firavun anlatılırken o da kibrin timsallerinden biri olarak anlatılır. وَاسْتَكْبَرَ هُوَ وَجُنُودُهُ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ. O ve onun askerleri haksız yere yeryüzünde kibirlendiler. Kendilerini büyük göstermek istediler. Demek ki kibir, böyle kendini büyük görmeye çalışmak, göstermeye çalışmak aynı zamanda Firavun gibi, Firavun meşrep olanların bir özelliği. Ad kavmi anlatılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Ad kavmi, femme Ad, Ad kavmine gelince festekberu fil ard bigayril hak. Haksız yere yeryüzünde büyüklük tasladılar. Kendilerini büyük göstermek istediler. Bunlar cisim itibariyle görkemli bir cisme sahip, daha iri yarı insanlar. Bununla hava atmaya çalışıyorlar ama sonunda helak olup gidiyorlar.
Kur'an-ı Kerim'de ibadetten kibirlenmek, ibadeti gururuna yedirememek, böyle bir manaya da dikkat çekilir. Ve denilir ki ayette اِنَّ الَّذ۪ينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِ, bana ibadetten, abd olmaktan kibirlenenler seyedhulûne cehenneme dâhirin, zelil bir şekilde cehenneme dahil olacaklar. Normalde insan başkasının önünde eğilmez, secdeye varmaz. Ama alemlerin Rabbinin huzurunda eğilmesi ve secdeye varması ondan istenir. Bu nefsin firavunluğunu kırmak içindir. Normal sivil hayatta bir insan diyelim başkasının emriyle oturup kalkması pek düşünülemez. Ama askere gittiğinde oradaki hayatı emir tahtında geçer ve emirle yatar, emirle kalkar. Ben Allah'ın askeriyim diyen bir kimse de gururdan, kibirden sıyrılır ve Allah'ın emrinin karşısında rüküye de varır, secdeye de varır. Ama bazı insanlar Allah'ın huzurunda eğilmek istemezler. Bunu bir gurur, bir kibir meselesi yaparlar. İşte bunlar burunları sürtülecek tabiri caizse zelil bir vaziyette ateşe bunlar sürüklenecekler. Bir de ayette kibir sahibi olanlara ilahi cezadan söz edilir. Ve buyrulur ki seasrifu an ayati ellezine yetekebberune fil ard. Yeryüzünde kibirlenenleri ayetlerimden çevireceğim. Yani kibirli olan bir kimse, yeryüzünde haksız yere kibirlenen bir kimse Allah'ın ayetlerinden bir mana anlayamaz. Şunun gibi mesela insanın gözünde bir arıza olduğunda önündeki yazıları görmez ve o zaman okuyamamış olur. Önünde anlamlı yazılar vardır ama o görmemektedir. Kainatın tamamı ilahi ayetlerle dolu. Kainat ibretle, hikmetle yazılmış muhteşem bir kitap. Ama kibir sahibi olanlar bu ilahi ayetlerin dilini çözemez. O ayetlere muhatap olamaz, manen kör olurlar. Böyle olunca da kainat baştan sona ayetlerle dolu da olsa onlar bu ayetleri görmezler ve o ayetlerden gelen manevi sadaları işitemezler. Böylece kör sağır bir şekilde hayatları geçer gider.
Bir başka ayette kibrin cezası şöyle anlatılıyor. İnnellezîne kezzebu bi âyâtina, ayetlerimizi yalanlayanlar, vestekberu anha, ayetlerimize karşı kibirlenenler. La tufettahu lehum ebvâbus sema, sema kapıları onlara açılmaz. Ve la yedhulûnel cenne, ve cennete de dahil olamazlar. Burada ayetlere karşı kibirlenmek, yani ayetleri hiçe saymak, ilahi ayetleri nazar itibarı almamak gibi durumlar. İşte bu gibi kimselere sema kapıları açılmaz. Yani ulviyata, yüksek şeylere yönelmezler. Bunlar süfliyata dalar, aşağıya doğru meylederler. Ahlede ilel art diye ayette anlatılan yere yönelmek, süfli şeylere yönelmek. Bunların durumu bu olur. Ulvi şeylerden haberleri bile olmaz. Adeta hayvancasına bir hayatı yaşarlar. Bunun neticesinde de sema kapıları onlara açılmaz ve cennete de giremezler. İnsan Allah'ın huzurunda böyle kibirlenmekle değil, mütevazi olmakla mükelleftir. Ve insanın görevlerinden birisi Allahu Ekber deyip Allah'ın büyüklüğünü ilan etmektir. Bununla alakalı mesela ayetlerde şöyle denilir. Ve rabbeke fekebbir. Rabbini tekbir ile yad et. Allahu Ekber diyerek Rabbinin büyüklüğünü ilan et. İşte büyük olan odur. Allah'ın dışında her şey mahluktur. Masivası mahluktur. Böyle olunca evet güneş büyük ama güneş Allah'ın mülkünde görülmeyecek küçük bir nokta gibidir. Güneş büyük ama Allah güneşin de Rabbidir. Bütün o büyük şeylerin yaratıcısıdır. Ve litükebbirullaha alâ mâ hedâkum. İnsanın görevlerinden birisi Allah'ın hidayetine mukabil Allah'a tekbirde bulunmak, Allahu Ekber demek. İşte namazda Allahu Ekber diye başlıyoruz. Allahu Ekber ile bir rükünden diğer rükne geçiyoruz. Namazın peşinde 33 defa Allahu Ekber diyerek bu vazifemizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Öte yandan bayram namazlarında Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu gibi tekbirlerle Allah'ın büyüklüğünü yine ilan ediyoruz. Ve El kibriya ridai, Cenab-ı Hak bir hadis-i kutsi'de şöyle buyurmuş. Kibriya benim ridamdır vel azametu izari, azamet de benim izarımdır. Bunlar elbise, biri alt biri üst, mecazi ifadeler. Yani azamet ve kibriya Allah'a yaraşır, Allah'ındır. Başkasında bunlar olmaz.
Femen nazaani fi vahid minhuma gasamtuhu, yani her kim bunlardan birinde benimle nizaa girecek olursa, kendinde bir büyüklük, bir azamet tevehhüm edecek olursa onun belini kırarım. İşte Allahu Teala yeryüzünde Firavun gibi, Nemrut gibi, Karun gibi nice azamet ve kibriya sahibi gibi görülmek isteyenleri perişan etmiştir. Günümüzdeki yaşanan olaylarda da nice büyüklerin zelil hale geldiğini çok net bir şekilde görmekteyiz. Demek ki büyüklük Allah'ın, bize düşen görev mütevazi olmak ve Allahu Ekber diyerek Allah'ın büyüklüğünü ilan etmek.